Arkadaş, arkadaşlar babaannemin evindeyim. Tamam mı? Bakın yeni bir gezegen keşfettim. Arkadaşlar yeni gezegen. Ben de. O oldu oldu. Bak gör, çok yakın. Bak görüyorsunuz burada bir gezegen var. Bu ne? Bu ne? Bu ne gezegen abi? Halkası var dönüyor. Bu ne? Dönüp dönüp dönüyor. Bak. Ne? Söyleyin bana bu ne? Söyleyin arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ne bu ne? Bu hangi gezegen arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Uranüs mü Neptün mü? Ne bu belli değil. Hareket de ediyor. Ne olduğu belli değil. Ne bu, uçak mı yoksa bu? Arkadaşlar söyleyin yorumlarınız. Görüşürüz arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.